Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de köklü sayılar işleyeceğiz. Şimdi ilk olarak köklü sayı ne demek onunla başlayalım. Şurada dikkat ederseniz x üzeri m bölü n gibi bir ifade var. Yani yine bir üslü sayı. Ama üstündeki sayı kesirli bir ifade. Bunu şöyle ifade edeceğiz. Şu m'yi alıp x'in üzerine yazacağız. Ama şu n'yi de alıp kökün derecesine yazacağız. Şu kısım kökün derecesini belirtiyor. Şimdi buradan 2 üzeri 1 bölü 3'ü nasıl yazmışız bakın. 1 sayısına dikkat edin, nerede? Şurada. Ama 3 nerede? Kökün derecesinde kulağında. Sonrasında eşittir küp kök 2. Daha o da şöyle. 3'ü belirtmeniz gerekiyor ama 2'nin üzerindeki 1'i yazmasanız da olur. Üslü sayılarda 1'i yazmıyorduk hatırlarsanız. Şuraya bakarsak 2 üzeri 3 bölü 4. Şu 3 götürülmüş 2'nin üzerine yazılmış. 4 sayısını da kökün derecesine yazmışız. Bakın 4 burada. 2'nin küpü de 8'di. Buradan 4. derecenin kök içerisinde 8 bulundu. 5 üzeri 1 bölü 2 denmiş. 5'in üzerine arkadaşlar 1 yazmasan da olur. Kökün derecesine de götürüyorsun. Şu paydadaki 2'yi yazıyorsun. Tabi kareköklü sayılarla çok uğraşacağımız için kolaylık olsun diye biz şu kareköklülerde şu 2'yi yazmıyoruz. Yazmadığımızda burada bilin ki 2 var arkadaşlar. 6 üzeri 1 bölü 3 demiş. 3'ü bakın kökün derecesine, 1'i de 6 üzeri 1 diye şuraya yazmışız. Sağ tarafa bakarsanız sağ tarafta küp kök 8. Bunları da üslü olarak yazmaya çalışalım. 8 sayısı yerine 2 üzeri 3'ü koyabilirsiniz. 8 2'nin küpü olduğu için. Şimdi şu 3'ü götürüp kesirin payına, şu 3'ü götürüp paydasına yazıyorsun. 3 bölü 3 buradan 1, 2 üzeri 1. 2 üzeri 1 de 2 eşit. 27 sayısının yerine 3 üzeri 3 yazılabilir. Şurada bir şey yok dikkat ederseniz. Aslında bir şey yoksa ne vardı? 2 olacaktı. Şimdi bakın şu 3'ü kesrin payına, 2'yi ise kesrin paydasına yazdık. 3 üzeri 3 bölü 2 bulundu buradan cevap. 64 sayısı arkadaşlar 64 2'nin 6. kuvveti. Şurası 5 zaten. Şimdi götürüyorsun 6'yı kesrin payına, 5'i kesrin paydasına, 2'nin üzerine koyuyorsun. Küp kök 125 denmiş. 125 dediğimiz sayı 5'in 3. kuvveti. Şimdi buradan da şu 3'ü götür buraya, şu 3'ü götür paydasına. 3 bölü 3 arkadaşlar 1, 5 üzeri 1 yapıyor. 5 üzeri 1 de zaten gördüğünüz gibi 5 bulunur.